Sarraf titizliğiyle çalışıp dijital ortama taşıyorlar yüz kırk yıllık nüfus belgeleri. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü bünyesindeki Türkiye Nüfus Arşivinde yaklaşık yüz on bin nüfus kütüğü ve beş yüz milyon nüfus dayanak belgesi bulunuyor. Yangın, deprem ve sel gibi afetler ile devamlı kullanım dolayısıyla yıpranan ve hasarlı hale gelen arşiv belgelerinin korunması ve yok olmaktan kurtarılması amacıyla yirmi dokuz restoratör sarraf titizliğiyle çalışarak belgelerin onarımını yapıyor.
Evet. Şimdi bir ara bir nüfus şeyinden hani açıklamalar geldi ya.
Evet.
E, kimin kökeni hangi kökenden ya da dedesinin babasını ya da babasının dedesini dedesine kadar gidiyorsunuz. Mesela orada ben dedemi gördüm. Büyük büyük dedemi Seyit Cezail, eşi Ziba Hanım.
Hmm.
Tabii Ziba nedir diye araştırdım falan. Pembe güzel kadın anlamında.
Hmm.
Ya nereden geliyor, ne yapıyor? O soy kötüğüne de yaklaştım yani o hanımefendinin.
Aa.
Ya tabii.
<laughs>
<laughs> Bu Çepni Türkleri var ya, şeyden geliyorlar bunlar.
Evet.
Karadeniz üzerinden geliyor. En çoğu da bizim hemen yakınımızda bir vilayet var. İstanbul'da e, tabii yaşamışlar. İstanbul'un Anadolu yakasında yaşam, yaşamışlar. Bir grupta Van'a doğru gitmiş.
Hmm.
İşte e, bugünkü Van'ın yüzde beşlerde nüfusu bu aşiretten, mesela Van'da Kuresini diyorlar. Kuresini aşireti. Ama böyle bir şey var. Gelmişler, geçmişler, Van'da yetişiyor, şey yapıyorlar, yaşıyorlar. Enteresan bir şey. Onu oradan çıkardım, buldum yani. Dedemin babası. Tabii Seyit Cezail. Böyle, böyle, <laughs> böyle bir şey gitmiş yani tabii.
Enteresan. O kadar git, gittiniz yani. Hı hı.
Maşallah. Şimdi yüz kırk yıl çok önemli. Bu yüz kırk yıllık babalarımızın, dedelerimizin kullanmış olduğu yüz kırk yıl önce kullanmış oldukları nüfus kağıtları var, cüzdanları var.
Hı hı.
Ya bunlar da tabii silinmiş belki noktalar da var. Şimdi bunların hepsini bir araya getiriyorlar. Bir kuyumcu titizliği diyor ya, hepsini yeniden neredeyse şey yapıyor, canlandırıyor, koyuyor.
Hı hı.
Net bir şekilde de okunuyor zaten ortada.
Hı hı.
Baban, deden o ortada. Şimdi e, valla bu beni heyecanlandırıyor. Yurttaşlık bilgisi bunların hepsi. Ya bu aynı zamanda secere gibi bir şey insanlarımızın kahar ekseriyet mesela kimler olduğunu. E, Van Ağrı'yla şey e, komşu.
Benim orada bir arkadaşım var. O telefonu açtı. Abi dedi, valla biz kendimizi e, Kürt biliyorduk dedi. Yani akrabalarımız zaten Kürtler bize yabancı değil ki, Kürt Türk. E, ne dersen de e, iç içe geçtik, bitti. Anadolu'da hep beraber var olmuşuz. Ama biz dedi e, Türkmeniz dedi. E, bu nüfus şeyine göre e, benim dedem Türkmen falan yerden gelmiş diyor.
Hı hı.
<laughs> Tamam mı?
Allah Allah, evet.
Peki bu dedim yani Ağrı'da yoğun mu? Ağrı nüfusunun yüzde yetmişi böyle diyor. Hani adam yaşını başını da almış biliyor, bunlar hepsi böyle diyor, ortaya çıktı. Ee, böyle de bir gerçek var. Ee, yani ne kadar iç içe geçmişiz. Bir de Türkler yerleşik kavimlere hemen uyuyorlar. Yani mesela Ermeniler var, e, Müslüman olarak e, Kürt akrabalarımız var, Kürtlerimiz var. E, şeyden gelen Türkmenler bir anda mesela onların adetlerini de, onların yemeklerini de, onların folklorunu de kabul etmiş ve onlar gibi yaşamaya başlamış. Ee, öyle yani, böyle de bir gerçek var. Şimdi valla beni heyecanlandırdı. Bunlar çok güzel şeyler ya.
Aynen öyle.
Yurttaşlık bilgisini orada bir şeye alıyorlar.
Kesinlikle.
Evet.